Fred Çakmaktaş, meraklı gözleri, hafif dağınık saçları, kalın dost canlısı kaşları ve tombul yanaklarıyla kocaman bir gülümsemeye sahip, hayvan postundan yapılmış kıyafetiyle ormanın kenarında duruyordu. Sabah güneşi altın ışıklarını devasa eğrelti otları ve göğe uzanan taş sütunlarının arasından süzüyor, Fred'in yüzünde hem heyecan hem de biraz endişe yaratıyordu. Elinde tuttuğu taş mızrağıyla nehir kenarında gördüğü devasa dinozor ayak izlerini dikkatle inceledi. İzler taptazeydi. Bu, ormanın derinliklerinde çok büyük bir canlının dolaştığının kanıtıydı. Ardından sıcak buhar saçan ve fosforlu mantarlarla aydınlanan gizemli bir mağaranın önünde durdu. İçeriden gelen hafif uğultu Fred'in kalbini hızlandırdı. Günler sonra Fred bir brontozorun nehirden su içişine şahit oldu. Dev hayvanın gölgesi suya yansırken Fred'in yüzünde hem hayranlık hem de korku okunuyordu. Daha sonra yağmurla parlayan geniş yaprakların altında minik ama hızlı bir dinozoru sessizce takip etti. Bir kayanın tepesine tırmanarak sislerle örtülü vadinin manzarasına baktığında uzakta dev bir gölge hareket ediyordu. Ormanın bir başka köşesinde Fred minik, tüylü bir orman yaratığıyla tanıştı. Kocaman masum gözlere sahip bu sevimli yaratığı avuçlarında tutarken gülümsedi. Akşam olduğunda kamp ateşinin başında yeni dostuyla yemek paylaştı. Ateşin sıcak ışığı yüzlerini aydınlattı. Yağmur başladığında ise dev bir yaprağın altına sığınıp birlikte ıslanmaktan kurtuldular. Ancak ormanın güzellikleri kadar tehlikeleri de vardı. Bir gece karanlık patikada yürürken Fred'in üzerine dikilmiş parlayan gözler gördü. Hemen taş baltasını kavradı. Arkasında dev bir yırtıcı gölgesi belirmişti. Yağmur fırtınasında büyük bir ağacın kökleri arasına saklanırken gökyüzünde şimşekler çakıyor. Orman uğursuz bir şekilde uğulduyordu. Sonunda Fred ormanın çıkışına ulaştı. Omzunda minik dostu, arkasında turuncu gün batımıyla kabilesine doğru yürüyordu. Taş kulübeler önünde ateşin etrafında toplanan kabilesi onu sevinçle karşıladı. O gece Fred ve minik yaratık yıldızlı gökyüzüne bakarken sessiz orman arkalarında huzurla duruyordu.